Merhaba arkadaşlar, Öğren Yap T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber
Smart Watch D Z sıfır dokuzu inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saatimizi kutusundan çıkaralım. Ee, bu şekilde çok iddialı bir pakette gelmekte. Ee, saatimiz burada. İçerisinden bir adet micro U S B şarj cihazı. Ee, burada, e, garanti, garanti belgesi. Burada da, e, ufak bir kullanım kılavuzu. Burada ise Çince kullanım kılavuzu bulunmakta. E, şimdi her şeyi bir kenara alalım. Saatimize geçelim. Evet, saatimiz bu şekilde. Kayışı oldukça kaliteli. Ee, arka kasası açılabilmekte. Hoparlör burada yer alıyor. Ee, burada ise bir adet mikrofon ve kamera bulunmakta. Burada ise sadece bir adet home düğmesi bulunmakta. Ee, şimdi arkasına sim kartı ve S D kart yerleştirelim. Evet, kapağı açtığımızda bu şekilde. Bataryası üç yüz seksen miliamper. Ee, şurada bir diş var. Bu dişten çıkarabiliyoruz. Evet. Sim kart yuvası ve S D kart yuvası. Bu sim kart yuvası arkadaşlar çok hassas, narin, ee, çıkabiliyor yani. Daha sonra kendiniz takabilirsiniz. Çok basit. Evet arkadaşlar, S D kartı ve sim kartı taktığımızda da bu şekilde. Şimdi bataryamızı takalım. Ardından kapağımızı takalım. Evet, şu an oturdu. Çalıştıralım. Evet, saatimiz, e, başarılı bir şekilde çalışıyor.
Bu saat su geçiriyor mu?
Bu saat maalesef su geçiriyor. E, fakat şimdi bu saatin şöyle bir olayı var. Türkiye'den alıyorsunuz, size, e, orijinal olmayan ürün gönderiyorlar. Şimdi isim vermek istemediğim mağazalardan alıyoruz orijinal vasıtasıyla, fakat bize orijinal olmayan ürün geldi. E, zaten yani yazılımı çok kötü. Arayüzlerde takılarak geçişler var. O arka planı, başlangıç ve kapanış animasyonlarını değiştiremiyoruz. Buradan çakma olduğunu anlayabiliriz. Evet, saatimizi, e, sim kartını okuduğunu şu şekilde görebiliriz.
Şurada da sinyal barı bulunmakta. E, Bluetooth ile telefonumuza da bağlayabiliyoruz bu saati. E, şimdi de biraz kamerasına değinelim. sıfır nokta üç megapiksel V G A bir kameraya sahip. E, çok da başarılı olduğunu söylemek biraz güç. E, video kaydı yapamıyor maalesef. Fakat kameraya aslında pek de gerek yok. Hani saatimde kamera olsun derseniz tercih edilebilecek bir saat.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Smart Watch saatimizi tanıttık. Bu arada Po- Polat arkadaşımız e, çok fazla video çektiğimizden dolayı kendisi kanaldan istifa etmiş bulunmakta. Tabi e, ara sıra kendisini videolarımızda görebilirsiniz.
Misafir olarak.
Evet. Bu videomuz da bu kadardı. Tam şuraya tıklayarak kanalıma abone olabilir. Buraya tıklayarak da bir önceki videoma ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.